Merhaba arkadaşlar, ben Armağan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Micro Battle'ın ilk bölümüyle beraberim arkadaşlar. Evet, Micro Battle oynayacağım. Micro Battle'ı çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ama Minecraft P'de oynanışını biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Hacker by Today Beach. Kastı Casillas, Casillas, Casillas. Hacker, hacker, moto, fuck, hacker. Hemen girelim arkadaşlar. Adam hack, hack. Girdim. Easy peasy easy. Texture pack'ini oynarım. Slither.io videosunda dediğim üzere texture pack'te oynuyorum arkadaşlar. What the fucking... Boom bitch, get up the way, get up the way bitch, get up the way. Bana vurma, bana vurma abisi. Aman abisi. Ağzına tüküreyim. Ay, Micro Battle'dan vazgeçtim. Micro Battle oynamasak mı arkadaşlar? Oynasak mı, oynasak mı, oynamasak, oynamasak da mı oynasak? Hunger Games mi oynasak lan? Loy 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 loy. Oh yeah bitch bitch, get up the way. Boom bitch, get up the way bitch, get up the way bitch, get up the way. Of, bastım E5, çıktım E5'e bak. Nasıl tıklıyorum, nasıl tıklıyorum? Orospu çocuğu. Arkadaşlar Skywars'a geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar Micro Battle'a çıkmamak zorunda kaldım. Çünkü internetimiz kesildi ve sadece ve sadece Micro Battle'a çıktı arkadaşlar. Neyse, Texture Pack'ten de çıktım dediğim gibi. Neyse. Hem kasmıyor ya, Texture Pack'ten çıkınca daha iyi oldu bence. Ve Texture Pack'imi de seviyorum yani, çok seviyorum. Da neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok gari. Ya ben şuraya atlayacağım ya. Dur ya, atlamayalım. Direkt şuradan şuraya çıkalım. Sonra şurayı kıralım diye tutunalım. Sonra shift'e durup şurayı kıralım. Sonra şuraya çıkalım. Sana tüküreyim ya. Çıksana lan. Oh, çok güzel deyip sonra şuraya pusu atıp şöyle ok sıkıyorum. Vuruş. Ya. Hyperfox, Hyperfox, Hyperfox. Rüzgar Savaşçılar. Burada gol yemez.
Ne basıyorsun lan makroyu? Ha? Ne basıyorsun oğlum? Ezik. Ben hemen şurada bir canımı fullemek istiyorum. Canımı canımı canımı. Sağ baby'si. Gerizekalı. Kartopucu gençlik. Oğlum. Kartopu buldum, sıkıyorum lan. Öldüler. Aha da Ranza. Cafer bez getir. İçtik Cafer. Aha da Ranza. Aha da Ranza. Burada golü kestim lan. What the fuck? Şuradaki veledi gördüm. Adadadad, ağzına tüküreyim. Ne ne ne. Baba baba baba. Çok güzel. Orada bir adama Katniss satışımı gördünüz zaten arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Bir an videoda suskunluk oldu arkadaşlar. Bu videoya bir <laughs> 2-3 like, yani 5-10 like gelsin arkadaşlar. Lan sen kendine ne güveniyorsun lan geri zekalı. Bizim adaya gelsen beni kesebilecek misin? Hacker ya, hacker ya. Hacker is the fun. Çoğunu tutturdum, çoğunu tutturdum. Bayağı bir tutturdum hem de, çoğunu değil bayağı bir tutturdum. Şerefsiz. Lan sen bana sıkıyorsun. Adamsın var ya. Sen var. Get low Barbara ba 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 ba. Happy birthday to you. Vallahi kaçmış lan. Hacker bomb please. Hacker bomb please. Vurma lan. Gıcık. Vurdum. Bir vurdum. Bir kere vurdum.
Ananı, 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 bacını, karını, kızını. Yoksa ben canımı fırlayıp sana dalayım. Ha abisi. Ben canımı fullleyip sana dalayım mı reis? Benim canım full. Söyleyeyim de sana. Aa! Vurma lan. Vurma lan. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Keseyim mi lan seni? Sakın. Sakın deneme. Sakın deneme. Aman abi. Aman abi. Oğlum sen kesin var ya pastayı yedin ha. Ya oğlum zıplama. Gelin lan. Gelin oğlum. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan? Ha vurun vurun. Vurun vurun. Ben yiyeyim, siz vurun. Vurmayın abi. Vurmayın abi. Vurmayın. Neyse arkadaşlar, oraya bir güzel pusuş yapmıştık ama öldük. Metin 324 arkadaşımıza buradan selam. Türk olduğunu biliyorum Metin. Ender Farm ve yani inşallah Aziz Gaming bize gelir arkadaşlar. Ender Taş bir bize geldi. Ender Taş bir bize geldi. Ender Ender Ender. Ender'le Aziz bize gelseydi çok sevinirdim arkadaşlar. Benimki de oyun konsolu daha Serdar arkadaşlar. Hemen ben şuraya bir hop. Hoba. Yanında yaktım makarna. Makarna. Baba. Hemen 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 hemen. Oha lan kestim. Hacker ya, hacker. Hacker lan, hacker. Hacker lan. Rastgele bunlar. Acaba param düşüyor ya. Dur bir dakika. O tablete abanıyorum şu an. Açıldı gelin, açıldı gelin. Yes. GG peasy easy. Easy peasy GG. Arkadaşlar Ender Taş biri keseceğim. Ender Taş biri keseceğim. Ya çok kastım ya. Yapma abisi. Yapma be güzelim. Hayırlısı be gülüm.
Oh, vurdum. Oh, bunu da vurdum. Katniss mı geliyor? Oh my gosh, motherfucker. Take one. It love this bad. Ba pa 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 pa. Yanıyorum Zekeriya. Kurtar beni. Çok. Oh, yarım kalp. Yarım kalp. What the fucking. Get love desi beri bara pa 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 pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Allah belanı versin. Canım fullen. Arkadaşlar, sadece mavilerle ben kaldım. Mavilerin biri şurada, biri de burada. Mixers geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni burada bulmaları bayağı, hatta bulamazlar. O şekilde zor arkadaşlar. Hadi be. Yüreğimi kelepçesi önüne bir yattı. Kırı sana be lanet olsun taş. Verdi mi? Yes. Bir tane toprak verdi arkadaşlar. Ben de bu toprağı şuraya koymak isterim. Ok. Yani şöyle sessiz. Kilitimi kestim. İkili takım kestim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi demin ikili takım kestim. Ve bu video bayağı bir sessiz oldu. Ve ben bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.